Hanımefendiler ve beyefendiler, Mutlu İnsanlar Şehri Kırklareli'den, Yörükbayır Köyü'nden hepinize selamlar, saygılar. Kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi mera mesaisinin yine ilk saatlerindeyiz. Ama maalesef ki bu koyunlarla birlikte bu son mesaimiz olabilir değerli dostlar. Maalesef koyunlarımızın hepsi satılık. Benim için maalesef aslında. Biliyorsunuz ben burada ücretli çalışanım. Abiler koyunların hepsini satma kararı aldılar. Bir süre önce azaltıp devam ederiz diye düşünürken böyle bir karara varıldı. Hayırlısı diyelim. Benim için ise ne yaparım henüz belli değil. Artık başka bir çiftlikte mi devam ederim? Yoksa başka bir sektörde çalışıp ucundan ucundan bu on koyunumla birlikte e, koyunculuğun ucundan da olsa devam eder miyim bilmiyorum. Henüz bunun için kesin bir karar verebilmiş durumda değilim. O yüzden zaman gösterecek. E zaten evvelden de bahsetmiştim. Benim için asıl amaç, öncelikli amaç koyunculuk yapmaktan ziyade İstanbul'dan kurtulmak, bir daha oraya geri dönmemekti. Tabii ben yine Kırklareli'nde kalabilmek için elimden geleni yapacağım, bir şekilde buralarda tutunmaya çalışacağım. Ama koyunculuk olur, ama başka bir büyük çiftlikte, efendim büyük başta oradaki e, elimden gelir. Hiç yapmadım ama mutlaka yapabilirim diye düşünüyorum. Öyle bir çiftlikte iş mi bulurum? Yoksa bir fabrika veya bir esnaf yanında çalışıp bu on koyunu bir şekilde bakabilir miyim? Zaman gösterecek dediğim gibi. Ama bu işi yani tek başıma sadece koyunculuk yapma şansım maalesef yok dostlar. Yani bir yerde benim maaşlı çalışıp evi idare etmem gerekiyor. Hani bu koyunculuk da biliyorsunuz sadece koyunculuk değil, hayvancılık diyeyim. Böyle alsat ticareti yapar gibi hemen kazanabil-, para kazanılabilecek, kar edilebilecek bir sektör olmadığı için koyunlar satılınca benim de burada işim kalmayacağı için bir an önce bir yerde çalışmaya başlamam lazım.
Tabii bunu zaman gösterecek. Dün akşam üzeri de bir abi geldi, koyunlara baktı. Eğer anlaşabilirlerse bugün koyunlar gidecek diye söyledi abim. Bakalım, henüz çok erken saatlerdeyiz. Daha henüz haber gelmedi ama eğer olursa bugün koyunları göndereceğiz. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyelim. Dostlar, sanırım köpekler yılan buldu. Ama tabii kafası olmayan bir yılanmış. Kafası olmamasına rağmen ürkütücü bir yılan. Vücudunun diğer bölgesinde bir şey olmadığına göre buradan geçen birisi bunu avlamış. Yani bu hayvanlar beni öylesine ürkütüyor ki kafası olmadığını <laughs> bildiğim halde bir tedirginlik oluyor yani. Biri uçurmuş kafayı. Dostlar, izlemiş olduğunuz bu görüntülerle birlikte mera mesaimizi bitirdik. Kışlamıza döndük, işlerimizi bitirdik ve bu arada haber de geldi. Koyunları hatta kuzularla birlikte almaya gelecekler. Ben onlar gelmeden önce ufak tefek hazırlıklar yapmak istiyorum. İnşallah bugün bu işi bitireceğiz bakalım. Ne diyelim, hayırlısı olsun.
Böyle hafif çapraz gelirse buradan da.
Gel abi gel.
Tamam tamam. Gel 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 gel. Tamam tamam kal öyle.
Mustafa. Bura, burası şeyi ya.
Yalnız kaldı mı acaba burada?
Özkan.
Şimdi.
Şimdi baştan bunu yükleyelim, sonra ona bakacağız abi.
Sıkıştır sıkıştır sıkıştır.
Dur kaldır onu. Kaldır kaldır. Kalan kaldır. Haydi. Ya. Emin geç sen çek oradan bir iki tane bak.
Dur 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 dur.
Haydi.
Haydi haydi.
Haydi.
Tamam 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 arkaya sıkıştır. Geç arkaya.
Yavaş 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 haydi. Haydi.
Sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır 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 oradan. Sıkıştır sıkıştır.
Haydi.
Uğraşma lan uğraşma. Bütün kadar. Bırak bırak bırak.
Emin sen tut bunu buradan bağla.
Bırak onları bırak bırak.
Dışarıda kaldı olsun.
Bırak onlar kolay geldi.
Tamam sıkıştır bunu.
Bunları bunları bırak bunları.
Haydi.
Haydi. Dur, dur, sıkışan falan var mı? Dur. Bir tane takalım da bakalım, varsa yine atarız. Gel. Şimdilik bilmesinler bunu.
Öyle bir güzellik yapar mı bu hayvan?
Hiç belli. Arı var.
Vallahi arı mısın? Hangisi abi? Ya bize geldiğinde de öyleydi.
Gel.
Çekil çekil kapıdan çek. Oradan direkt mi alacaksın?
Ne bileyim, direkt de olabilir bunlar, hiç dışarı çıkmadı.
E, öyle olmaz, girsinler içeri abi. İçeri girsinler girsinler.
Koyunlarla daha iyi var.
He?
Sen o, o kapının ardında dur.
Koyunlarla daha iyi girerler.
Hadi.
Gel, gel. Gel.
Hadi. Hadi. Hadi.
Haydi. Gel.
Hadi. Hadi.
Gel.
Hadi. Hadi. Çık. Hadi yürü. Hadi. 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 Hadi.
Haydi.
Gel. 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 Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel. Gel.
Haydi.
Gel. Gel. Gel.
Haydi.
Gel. Gel. Gel.
Haydi.
Gel.
Haydi. Emin kapıyı kapa. Haydi. Ufak kalsa da elle atarız. Kapıyı kapa Emin. Bu şeyleri sağlam tutalım. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi be. Haydi. Emin dur, şu demiri alayım. Bitir biraz daha.
Ayakları oradan tutar.
Gel sen buradan. Dur dur.
Ayaklar
Kaldı. Sen burayı bak, bunlara bunlar kalanı sen çıkarsın, önden çıkarsın.
Kapının üstünden atlarsın.
Kaldı bak hadi.
Hadi. Sola sen kendine at. Ne kaldı şimdi?
Kaç tane kaldı?
Bir tane falan şey vardı.
Kuzu mu kaçtı?
Nasıl orada?
Bunlar rahat vallahi abi. Bakma buralarda da yer var hala.
Var ya onlara var. Hepsini de var.
Şu oğlakları alayım ya.
Onları atar mı?
Aha.
Biz orayı bunun kapını açalım hemen hemen. Böyle hepsinden.
Nereye?
Getir buraya getir. Buraya gel buraya.
Mustafa oğlan biri burada.
Tamam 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 tamam.
Yakala bak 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 bak.
Kolay kolay kal, kolay kal.
Al sen onu.
Ya ben bak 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 kapağı bas oraya. Bak önünde bak önünde.
Almaya geldiğinde şey.
Serbest olsun. Bakalım şey yapalım.
Evet dostlar, çan seslerimiz gelmeye devam ediyor. Ne kadar görüntü alabildim bilmiyorum ama koyunları yüklediğimiz en azından anlaşılmıştır. Çünkü almış olduğum görüntüleri kontrol etme şansım olmadı. Kamerayı oraya yerleştirdim, artık ne alabildiysek dediğim gibi henüz bilmiyorum ne kadar olduğunu. Bu koyunculuk macerası biraz kısa sürdü ama ben bu yine on koyunum, dört kuzum ve bu şimdilik bu iki oğlak da benim yanımda. Biraz daha ısrarcı olmaya devam edeceğim. Bakalım nereye kadar götürebilirim. Şartlar koyunlarla birlikte yol yürümeye bana ne kadar müsaade edecek bilmiyorum ama dediğim gibi biraz daha ısrar edeceğim. Ne olur, nasıl biter bilmiyorum ama hayırlısı olsun. Gelişmeleri daha sonraki günlerde, belki yarın, belki yarından da yakın yine paylaşmaya devam edeceğim dostlar. Ama bu koyun yükleme işi bugün beni hakikaten yordu. O yüzden ben şimdilik müsaadenizi istiyorum. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.